Merhaba 1. sınıf velilerimiz. Bu hafta çizgi çalışmaları yapacağız. Size yine örnek bir çizgi çalışmasıyla geldim. Hep birlikte yapalım. Şimdi bir sırada iki çizgi çalışması yapalım. Bir yuvarlak çizelim, bir kısa düz çizgi çizelim. Yuvarlağımızı çizmek için buradan başlıyoruz. Sola doğru çiziyoruz ve oraya başladığımız yere değdiğimizde bitiriyoruz. Buradan başlıyoruz. Sola doğru döndük, döndük, döndük. Buraya geldiğimizde bitirdik. Yanına da birer kısa çizgi çalışması yaptırabilirsiniz şu şekilde. Bir yuvarlak, bir kısa çizgi yapalım. Bir yuvarlak, bir kısa çizgi. Bir yuvarlak, bir kısa çizgi. Bir yuvarlak. Bu çalışma küçük A harfini yaparken çocuğunuza kolaylık sağlayacaktır. Çizgi çalışması yaparken şu çizgileri mutlaka belirtin. Bu çizgilerin arasına yapması gerektiğini söyleyin. Yukarıdan başlamaması gerektiğini veya aşağı taşırmaması gerektiğini belirtin. Çok güzel olmasa da, yuvarlaklar yamuk yumuk olsa da, şöyle olsa da silmeyin. Sadece burada dikkat etmesi gereken nokta taşırmamak. Böyle de olabilir. Taşırmamasına dikkat edin. Buradan böyle çizmesin. Siz de evde bol bol bu çizgi çalışmalarından yaptırabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.